Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam bir ee, ipiz. Bir tane çocuğuz. Ana simülatör, Mommy Simulator'de Story moddan başlayayım. Bu ne? Bir. Yani oyunu sizlerle beraber deniyoruz. Düşük bütçeli gariban oyunlarında ee, sizlerleyiz. Sizler adına deniyoruz. Ee, Rüzgar benim kütüphaneden şeye bir baksana. Kaç liraymış oyun? Onuz. Neyse. Aa biz hat...
Bakayım hemen.
Ana da ana.
Oo, anime kızı.
<laughs> Vallahi.
Oo, böyle an böyle ana ol.
Work Kitchen Open Freezer. Aa koşabiliyorum. Hocam kamera açısı iyi değil ya. <laughs>
<chuckles> Biraz daha aşağı hocam, aşağı.
Lan nasıl dönüyorum ben böyle? Kamerayla nasıl döneceğim? Ben bura nere? Bura mutfak değil, bura yatak odası. Bura, bura çamaşırhane. Ablam ha gösteriyorlar ayak iziyle. Oyunda ses yok mu? Abi oyunda sesi ben kapattım. Neyse. Aç abi. Oğlum kamera açısına
Ee, oyun dokuz oyun dokuz virgül doksan T L. Haberiniz olsun.
hocam
Oo.
bura değil mi?
Hocam neler oluyor?
İçinden geçiyordum.
Dur dur, bilgiyi verdim. Duydun mu?
Duydum. dokuz lira doksan dokuz kuruş.
doksan
Yani e, dokuz liraya oğlum F...
dokuz yüz lira.
kamera niye F P S drop yiyor ya?
Ya bir şey olmaz ya.
Kendine gel aslanım.
Bu adam bu kadar para versin.
Ya dokuz liralık oyunda da F P S drop yemezsin. Kaç bin liralık kamerasın sen ya. Adam ol. Oğlum psikolojimiz bozuldu ha bir önceki oyunda.
<chuckles>
Neyse sıkıntı yok herhalde şu anda.
Bir önceki oyun bundan önce mi yayınlanacak, sonra mı?
Tamam. Ee, muhtemelen önce yayınlanır. Şimdi hacı böyle bir kamera açısı var mı ya? Aa. Aa!
Ne oluyor?
<laughs> Yayında değil misin?
Aa! Oo! Bir daha göster bakayım.
Ya koskoca kadınsın.
Göster göster.
Koskoca kadınsın. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Çizmemişler bir de ya.
Oyunun başlığı. Sonunu gösteren anne. Abi F P S drop yiyor ya.
Videonun başında belli oldu.
F P S drop niye yiyorsun kardeşim?
Şimdi anne biz miyiz?
Neyi?
Aa, anne biziz lan.
Anne biziz oğlum. Nasıl, nasıl lan?
E ne, çocuğu beslesene, ölecek çocuk.
Lan çocuğu değil anasını satayım burayı gösteriyor. Ne aldığımız da belli değil. Ebesi. Ha? E ile basıyormuş.
Ya şu, şu kadının me- memelerine şey yapma, zoom atma artık ya.
Ben milk al diyor.
Allah Allah.
Milki nereden alayım? Hayda, yoksa kendimden mi vereceğim?
Ben niye Oy. Bu kamera açısı niye bu kadar kötü ya?
<laughs> Ya lan dokuz lira verirken bir beş lira daha verip kamera mı alsaydık, ne yapsaydık ha? Abla.
<laughs>
Abla. Aa!
Oh! Abla <laughs>
Ananın. Suriyelilerden kaçış çektim. Abla sakin ol. Neler ablada neler varmış lan?
Anne takla atmaya başladı bir anda.
Acaba settings'te var mı şeyleri?
<chuckles>
Aziz Allah, ezan okunuyor arkadaşlar. F P S drop yiyor muyum şu an?
Biz Allah.
Yemiyorum. Aynı niye yedik ya? Abi böyle saçma sapan oyunlarda da F P S drop.
Ya hadi al şu bak el çıkıyor orada ona bas. Heh.
Ha.
Feeder'a götür diyor onu şimdi. Çocuk herhalde o.
Yani çocuğu bir görseydik. Aha. Ha, kamera açısı değişti. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Oh şükürler olsun ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bebeğe götürün. Aha, koşma da varmış.
<chuckles>
Oğlum bazı oyunlarda koşma bile yok ha. Geliyorum aslanım.
Evin, evin içinde takla atıp koşan ilk anne oldu.
Yeter ki.
Bebeğe şey götürmeye giderken özellikle. Evde ne kadar büyük ya maşallah var.
Ev büyük canım. Çocuğa süt veriyoruz.
beş artı bir oynuyor.
İkinci... Ya aslında kötü de değil ya. Açacaksın yayında şöyle çil çil, tamam mı? Eğlencene bakacaksın.
Ha. Goto Park ne ya?
Ne?
Goto Park'a götür diyor çocuğunu.
Park mı ne? Park oğlum.
Goto Park.
Go, go to park anasını satayım. Go to park.
Hayır. Good Pa- Goto Park değil bak. Goto birleşik.
Yani neyse.
Öyle birleşik Goto Park yazıyordu.
Hop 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 yanlayayım lan şurada. Lan.
<chuckles> Sakin ol, sakin ol.
<laughs> Arkadaşlar çocuğumu kaybettim.
<chuckles>
Acılı günümde yardımcı olan herkese teşekkür ederim.
<chuckles>
<laughs> Lan bu ne oğlum, burası? <laughs> Aa dur, çocuk yok. Birinci erkek bebeği bul diyor. Abla ben bir şey yapmıyorum valla.
Kaç tane bebek?
Ben bir şey yapmıyorum. Sen de haber açık değil de Rüzgar.
Bizim
Ben bir şey yapmıyorum. Ciddiyim, ben bir şey yapmıyorum.
bizim kocamız nerede?
Abla sakin ol abla. Ablayı nasıl tutacağım? Ablayı ben dur restat atak ya.
Koca arıyor kendini.
Hoca mı? Yani bilmiyorum hocamız nerede?
Öldürdük hepsini.
Hocamıza yani şöyle kadın mı olur la? Baksana bir. İlk bölümde şey ilk bölümde demişim. İlk dakikalarda ifşamız çıktı arkadaşlar ya. Ayıp bir şey ya.
Kanaldaki en iyi videolardan biri bu arada ya.
OnlyFans, Only, Only, OnlyFans'cılara döndük ya.
<chuckles>
Ben bunu nasıl alacağım bebeği? Ama erkek bebeği arı.
Katılıyor musun? Kanaldaki
Bu arada tabii ki. Yani linç bile yiyebiliriz.
en zevkli videolardan biri oldu.
Nasıl alacağım bebeği? Böyle mi alacağım? Girl baby diyor. Tamam.
Bak go to yazıyor. Go to, go to
Tamam aynı şey oğlum, Allah Allah. Hocam çocuğun içi dışı çıktı. Alo. Oo dışarı falan da var lan oyunda. Oyun zevkliymiş hacı. Aha zıplama var lan oyun. Oğlum bu ne lan? Park nerede acaba? Harita var mı ki maili? Bir de kamera açısı olsaymış her şeyi eklemişsin. Developer. Biz kamera. Where is the kamera? Abla bir sakin ol abla. Kudurdu abla. <laughs> Abla kocam nerede abla? Dört yıldır koca görmüyorum.
Hacı. <chuckles>
Park nerededir sence Rüzgar?
Benden mi gocunuyorsun? Böyle git bence dümdüz ya da arkanda da kalmış olabilir.
Ha ayak izi var. Dur lan ayak izi var. <laughs> Göremiyoruz kendisini.
<chuckles>
Acaba kamera vardı da biz mi bilmiyoruz ya?
Harbi ya. Böyle settings'e girsene.
Settings var mı da yok ki. Ay ananı.
Menü var. Ananı
Ama yani beyler kafamıza edeyim beyler.
satayım. <chuckles> Biz hızlı bir speedrun yapalım burayı ya.
Neyse oğlum acaba acaba e, şey falan var mı la Rüzgar? İşte yok kocanı falan öp.
Ha varsa. Of of of.
Vardır gibi ya. Ama mommy simulator. Mommy simulator.
Wife Simulator gelirse. Ya yapma şunları artık ya.
La ben yapmıyorum bak. Nerede lan Discord'da kamera? Gel buraya. Gel buraya.
<chuckles> Okey.
Dur açılsın kamera. Açıldı mı?
Yo açılmadı. Senin kamera var ya.
Kamera niye açılmıyor? O B S'ten dolayı mı? Ya oğlum.
Şimdi bana kamera açacaksın diye video kaydı gitmesin, hadi oynadın.
Buyla dönmeye, dönmeye çalışıyorum.
İnandım ben sana.
Dur. Aldım mı bebeği? Sonunda aldım. Kamerana da. Dur kızı da alayım. Lan gel. Lan ananı avradını. Terliğini ağzına yedirdiğim çocuğu. Lan kapıdan sığabilsek. La böyle avrat olmaz olsun ya. İşte her şey dış güzellik değil arkadaşlar. F P S drop'umuz da düzeldi.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ananı avradını. Se- secdeye giden anime kızı anasını satayım.
Bismillahirrahmanirrahim ananı avradım.
Ne yapıyorsun ya?
Combo yaptım.
Evde cam yok anasını satayım. İçeri gözüküyor.
Naive buradan bir kes çıkarmazsa eksi puan.
<laughs>
<laughs> Buradan bir yerden bu videoda.
Ayak izi nerede? Heh. Ayak izi de altmış yedi numara anasını satayım. Araba falan çarpmasın lan. Sağa sola da bakmıyoruz. Nasıl bir anneysek? Anneysek, anneysek ne lan? İçimde, do <laughs> içimde doğulu bir insan çıktı.
Aneyzey.
Doğu şivesine döndüm. İnsanı duyan anime kızı şimdi işeceğiz. <laughs>
<chuckles> Ezanı duyan turistler ya ağlamaya başlıyor onun gibi.
Ya bizim. Bu muydu lan görev? <clears throat> Oyun zevkli. Go to checkpoint hemen bulalım. Kamera açımız çok iyi ya. Ee, dördüncü bölümde menüye dönüp bir... Ama settings var mı ki oğlum oyunda? Hot dog.
Aa bu ne? Hot, hot dog.
Ya param yok ya. Gideyim de Twitch'te bir hot dog yayını yapayım ya. Hayda.
Hot cat.
Selamun aleyküm. Dul bir kadınım, iki çocuklu.
Of.
Paranız var mıdır?
Şeyimizi ne diyor? Yakuza mı deniyordu ona?
Bu yürüyüşü bitir diyor. Bitirelim.
Arkada adam ne yapıyor lan?
Arkada
Lan postacı zıplıyor.
<laughs> Çağla uyuyor. <laughs>
<chuckles> Çağla uyuyor. <chuckles>
Bilmeyen arkadaşlar neyse. Ee.
Neyse açıklama ya.
Hayda biz çocuğa niye geçtik şimdi ya? Çıta düştü anasını satayım. He? Çocuğa niye geçtik?
Örümceği bul mu?
Abi!
O po, po adam bize geliyor lan.
Abi! Annem bekar abi.
Bak.
Parasız abi, çulsuzuz geziyoruz abi. Bokunu yiyeyim abi.
<chuckles> Lan!
E, bokunu yiyeyim abi. Kafana nasıl sıçtığımın abi. Oğlum bu nasıl velet lan? Oğlum bebeğe bak, iki metre uzuyor.
Zıplası şey yapsa koşsana bir.
He?
Benden iyi zıplıyor.
Oğlum çocuğa bak, anası bir dert, babası çocuk bir dert.
<chuckles>
Oğlum ağaca falan koy diyor. Lan kedi. Bu ne? Koşuyor herhalde.
Kedi işte.
Ayak izi yok mu ya? Ayak izini koydukları iyi ki olmuş, iyi olmuş. Değil mi? En azından <laughs> kamera açımız yok da şeyden şey yapabiliyoruz.
Hmm.
Alnım kırmızılaştı anasını. Ya F P S drop niye yiyor bu salak kamera ya? E öyle milletin donuna monuna bakarsan çarpılırsın terbiyesiz herif.
Ay ne dedi?
Nerede ayak izimiz?
Bir parkın içine gitsene ya.
Parkın içinde mi? Abim lan parkın içi. Oo çıktı bizim hatun. <clears throat> Anamız.
<clears throat>
Ya şimdi yanlış anlamayın da abla da istiyor ya. Yürüyüşlere falan bir... O, ne? Hayda!
Oo.
Hem ayranım dökülmesin hem...
Yok mu bir erkek bizi gelsin kaldırsın?
Hareketi gördünüz mü arkadaşlar? on iki otuz bir değil on iki yirmi sekiz saniyesine bir bakar mısınız? Üşenmesem tekrarlardım da o nasıl bir hareketti? Kurban olayım yapma ya.
Ne yaptı ben görmedim.
Ya oturuşu sana gösteririm video sonrası. Abla kudurmuş, rahat durmuyor bak hele ya. Normalde bu dakikalarda videoyu bitirdim ama zevkli ilerliyor.
Zevkli ya, devam et. Bitirelim oyunu.
Bitiremeyiz de. Bir bölüm belki daha çekeriz. Abla.
Bu oyunun müptelası oluruz.
Lan çocuğum. Ya senin ebene. Hocam oyunda ne farkı ya? İçime kaçmış sadece. Heh? Çocuğu aldık.
<chuckles>
Çocuğu aldık. Ya bu çocuklar nasıl oldu yani? Onu niye oynamadık biz? Allah Allah. Ayak izi nerede? Lan çocuk daha hızlı gidiyordu. Anasını avradını ya. bir altmış boylarında kızıl saç. Ablanın içini görüyoruz yanlışla beyler, kusura bakmayın. Oğlum sen niye buraya çıkıyorsun? Neyini alkışlıyorsun? Efekan yapma oğlum.
<chuckles> Öyle kalacaksın.
Lan gel. Lan çocuk gelsene. Senin ananı diyeceğim. Kendime söveceğim.
Senin ananı yiyeyim.
Lan çocuğun içi dışı çıktı. Çocuktan bir tane daha çocuk oldu. Yeter lan. Ya Allah Allah. Ne diyorsun, alır mıyız? Bahisler gelsin beyler. Ya bizim kocamız nerede ya? Ya bizim kocamız nerede ya? Senin... Ha? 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 Güzeldi lan. Dur hiçbir şeye basmayalım. Sakin ilerleyelim. Ayak izi nerede? Ayak izi burada. Ayak izi burada. Rüzgar düştü oyundan. Aleykümselam. Yayın açık zaten. Ayak izi burada. Ben gidiyorum. Kamera niye F P S duruyor? Nesi lazım. Ay.
Ee,
Eh. Ay ananı yine sıçarım ben. Senin yapacağın işinde. Neyse beyler. Burada noktalayalım. Çok sevilirse ikinci bölümü bir daha çekeriz.
Ee, uça uça gidiyoruz. En azından dur şu bölümü bitirelim. Araba falan çarpacak. En sonunda bebe yamuldu bebe. Lan şeytan baksa daha iyi bakar. Bu ne ya? Abla abla ateşi var ya. Ya ben böyle kadın görmedim ya. Nasıl çocuk besliyor? Herkes çocuk yapmamalı hocam. Rüzgar yaşıyor mu?
Ha, buradayım. Bu internet gitti geldi.
Heh. Sıkıntı yok ya. Ya bu ne oğlum ya? F P S drop'ta bir sıkıntı var mı? Yok.
Videoda mıyız şu an?
Evet. Maalesef.
Güzel.
<laughs>
<chuckles> Kaç saattir videodayız? Kaç dakika pardon.
on altı dakika oldu ya. Bence yani D B G O'nun
Biz biz kaç saattir video çekiyoruz?
vallahi bayağı oldu ya, dur.
üç saat oldu.
Ablanın baksana, ba ablanın bacaklar benim parmağım kadar anasını satayım.
D B G O'nun
Ben ise ben şu ya
D B G O'nun en zevkli bölümü bu arada.
abla frik, frikik vermeye çalışıyor.
Tartışmasız.
Tövbe estağfirullah. Neyse beyler, burada videoyu noktalayalım. Günah battık. Kusura bakmayın, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek kanalıma bize destek olabilir. Aynı zamanda açıklamada bulunan linkten katılabilir. Ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Katılımıza üye olabilirsiniz. Sonraki günlerde videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah ıslah eylesin böyle kadınlardan.